Birçok kardeşimiz soruyor bu soruyu. İş yerlerimizi veya evlerimizi özel sigorta yaptırmamız caiz midir diye soruyorlar. Yani terör olaylarına karşı, hırsızlık olaylarına karşı caiz midir hocam?
İşte bunlar kasko dediğimiz sistemdir zaten ki bunun caiz olmadığı ekser alimlerin görüşüdür.
Evet.
Biz de fetva kurulu olarak da, yani İsmailağa'daki fetva kurulu olarak da isteğe bağlı sigortanın caiz olmadığını söylüyoruz. Ama isteğe bağlı tabirini kullanıyoruz. Çünkü daire alım satımlarında DAX denilen deprem sigortası mecburidir.
Evet.
Bu konuda sizin ihtiyarınıza bağlı değil. Veya işte trafikte eğer arabanız var ise trafik sigortası mecburidir. Bu konuda kendi iradeniz söz konusu değil. Veyahut da işte garajlarda otobüsünüz varsa, çalışıyor ise, taşımacılık yapıyorsa sigorta yaptırmak mecburiyetindedir. Bu sizin ihtiyarınıza değil. Bunlar müstesna. Ama tamamıyla keyfi olarak herhangi bir mecburiyet olmaksızın sadece kendi iradenizle yaptırmanız bunun caiz olmadığını söylüyoruz.
Evet hocam.